Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber kupa kasma yolunda serüvenimize devam ediyoruz. Destede yine birkaç değişiklik yaptım ama onun öncesinde bakın yüz on dört bin altınım var. Artık yani onun kararını verdim. Felaket Kulemi maxlamak istiyorum. Çünkü ben bait oyuncusuyum ve Felaket Kulesi bait, hele ki log bait, klasik log bait'te çok e, önemli bir kart. Umarım yanlış karar vermiyorumdur. Yani çünkü burada e, korumaları maxlamam zaten ama Tomruğu maxlama fırsatım vardı. Hatta yorumlarda da Tomruğumu maxlamamı istemişsiniz. Ama çok uzun düşünceler sonunda Felaket Kulemi maxlamaya karar verdim. Ve bakın burada bir sürü ve bir sürü sandıklarımız var. E bir de şurada klan savaş sandığı olması lazım. Ne olursun. İptal mi oldu? Heh. İkinci mi olduk? Hiç yakışmadı. Abi normalde birinci oluyoruz arkadaşlar. Bugün denk gelmiş. İlk defa ikinci olduk, o da video denk geldi. Normalde hep birinciyizdir. Neyse önce şu klan sandığı açalım. İkinci klan sandığı zaten. Çok fazla bir çok fazla bir albenisi yoktur diyecektim. Efsanevi verdi. Muazzam abi, işte biz ikinci olunca Supercell hala bizi birinci olarak gördüğü için yine şey veriyor bize, efsane veriyor. Hakuna Matata klanın birinci olması lazım diyor. O yüzden ikinci bile olsak veriyor abi efsanemizi. Şimdi atıcıyı da, atıcı hiç sevmediğim, hiç kullanmadığım bir kart yani, hiç özelliklerini bile bilmiyorum neredeyse. Abi Sport iki bu arada hep karşılaştığımız bir klan. İyi de kapışıyorlar yani. Ee, genelde hep onlar birinci oluyor. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar burada şurada da bazı ödüllerimiz var. Kaç tane var bakayım. Çünkü birazcık beş bin sekiz yüzlere düşmüştüm de o yüzden beş bin altı binlere yukarı çıkmak için biraz kupa kastım. Ee, bayağı da burada sandık birikmiş. Şimdi şurada bir sürü üç tane sandığımız var aşağıda. Ee, önce şuradakileri açalım hızlıca. Bu arada kupa kasacağız. Ama öncesinde bunları açayım dedim. Normalde maçtan sonra açıyordum ama bir videonun başında böyle bir rahatlamak istiyorum açıkçası. Ee, çünkü genelde ilk maç çok stresli geçiyor benim için ve hep kaybediyorum. O yüzden sandık açımını önceye bıraktım. Elektro ruh gelmesi güzel. Hepsi sevdiğim kartlar. Goblin kafesi hariç. Hepsi de severim. Hepsini. Ele çünkü elektro büyücü şey elektro ruhu kullanmak istiyorum. Buz ruhum artık eskisi kadar iş yapmadığını düşünüyorum. Buz ruhu çok güzel bir kart, efektif bir kart ama yeni gelen elektro ruh muazzam. Bence muazzam. Ee, Joker kartı verdi on tane. O da çok iyi. Taş verdi. En Joker, şifacı kullanmıyor. Elektro ruh çok iyisin. Elektro dev de verdi. Ee, severiz, severiz abi. Bir türlü kullanamasam da bu hesabımda. Hemen altın taş, Joker, Eloker, ok, okey. Ok, okey. Kraliyet devi de iyi. Fırın verdi. Hiç, hiçbirini kullanmıyorum. Fırın, uçan makine sevmediğim kartlar. Abi yorumlarda biri yazmıştı. Abi en uyuz olduğun kartlarda bir seri, deste yapar mısın diye, onun videosu gelecek. Haberdar olmak için <laughs> videodaki bildirim neydi? Abone olun, yanındaki çana basmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. <laughs> Taş, Joker kartı, mezar taşı. Ayna niye veriyorsun? Ayna hiç kullanmıyorum ki. Neyse, alev topu güzel. Alev topu güzel. Ee, ha, hepsini açtık mı? Hepsini açtık. Bu arada bir şey diyeceğim. İki taneden sonra e, Joker sandığı veriyormuş. Çok iyi. Cidden çok iyi. Hemen şuradaki kaç altın veriyorsun bize? dört bin doksan iki mi? Aa, bu yedi bin beş yüze kadar veriyor diye hatırlıyorum bunu ama neyse. Şunu az bir altın veriyor ama bunu sandık anahtarıyla açacağım.
Kaç tane? bin tane verecek. bin dokuz yüz seksen dokuz verdi. Güzel verdi bence. Gerçekten güzel verdi. Hemen şuradaki büyülü sandığımızı da açalım. Buradan bin altı yüz doksan altı kayıtta mıyız? Okey. bin altı yüz minyon sürüsü deprem. Ateş ruhu, golem, goblin kafesi, cellat. Abi bildiğin golem destesi yaptı bana. Şuna bakın. Yani şuradaki kartları alıp bir yani deste oluşturabilir yani şuradaki kartlarla. Baya baya. Altın hariç işte. Altın yerine başka bir tane kara kartı alırsınız. Baya bildiğin oldu ya. Bakın şuna bakın. Bunu ekran görüntüsü almama gerek yok. Videoda izlerim. Güzel bir şey bu arada. Güzel bir deste çıkarmış ondan. Ee, şimdi başka almadığım bir şey kaldı mı? Bir saniye. Şurada şey ne veriyor bize? Bu ne veriyordu abi? Bu bize mezarlık veriyormuş. Mezarlık alabilirim. Aa yavru ej- şey elektro ejderha da veriyormuş aslında. Şunu takas edip ama o kalsın. Şu an konumuz takas değil. Kupa kasacağız ve felaket kulesini maxlayacağız arkadaşlar. Onda nasıl maxlayacağız? Şuradaki Ender Joker kartlarımı kullanacağım. Kartlar kitabını kullansam mı? Yok. Hiç gerek yok. yedi yüz on dokuz tane varmış zaten. Veriyorum abi. Umarım hata etmiyorum. Yani beş yüz otuz bir tane Joker kartı çok fazla bir kart. Onunla birçok kartı on üç seviye yapabilirdim bile mesela. Başka şeyler de yapabilirdim. Bir saniye. Bir saniye. Okey okey okey. <laughs> Neyse. Ee, Felaket Kulesi'ni aldık. Ve maxlıyoruz. Ee, yıldız puanlarını basmışım zaten. yüz bin altın veriyorum. Veriyorum. Ve verdim. Umarım hata yapmıyorumdur. Umarım hata yapmıyorumdur. Çünkü altın biriktirmek kadar zor bir şey yok bu oyunda. Gerçekten zor bir şey yok. Bakın kartları biriktirirsiniz bir şekilde. Efsanevileri bile bir şekilde biriktirirsiniz ama altın biriktirmek çok zor. Şimdi ee, yine iki tane on üç seviye kartım var ama olsun. Zaten korumaları sonradan ekledim bu desteğe. Bu desteğe yeni geldi korumalar. Korumalara bir hoş geldin şey yapalım. Böyle bir şey yapmadık normalde. Neyse korumalara hoş geldiniz abi. Hemen <laughs> altı bin kupadan sonra devam ediyoruz kupa kasmamıza. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Bol şans diyor. Teşekkürler kardeşim. Bak bak abi hep böyleler ya. O bol şans diyor. Benim de bir şey dilememi bekliyor. O an atak yapıyor. Hep aynı, hep aynı taktik ve aldık altı yüz hasarımızı yedik. Evet arkadaşlar ilk maçımızda bait'e karşı bait geldi. Rakibimiz aldı. Çok sıkıcı bir maçtı. Sıkıcı olan ma- olduğu için maçı kestim. Yani roket döndük, bir şeyler yaptık. Bir şeyler bir şeyler oldu ama olmadı yani. Neyse. Şimdi e, şöyle bir prensesi şuradan bırakalım geriden. Bakalım elinde hangi büyü var. Muhtemelen kuleye doğru bir tane büyü atacak. O muhtemelen ok olacak. Bir şeyler olacak. E, Okey. Hiçbir şey harcamadı adam. Herhalde rakibimiz destemizi görmek için bekliyor. Ha tamam. Bir an dedim ki abi adamın internet falan mı yok ya da maçı mı saldı falan diye bir anda korktum. Ee, şunu bırakacağım. Elimden yarısayı çıkarmak istemiyorum. Balon destesi olabilir. Öyle hissettim, bilmiyorum. <laughs> Bu kadar olur ha. Bu kadar. Abicim. Elimde korumalar var sanıyorum ya. Ya bu kadar fail bir şey olamaz ama ya. Bırakıyorum abi. Ben Clash Royale oyununu bırakıyorum ya. Gerçekten bırakıyorum.
İzleyin arkadaşlar. İzleyin. Başka hiçbir şey demiyorum. İzleyin. Bu hatayı kendim yaptığım için comeback yapacağım. Bu maçı kazanacağım. Bu kadar net söylüyorum. O vursun, o hasarı göze alıyorum. Vur o, o vursun o. Çok vurma. Tamam yeter, yeter, yeter. Tamam yeter. Çok vurma. <sighs> Sende kasırga var mıdır? O bir de ağlıyor. Bir dakika, toksik rakip geldi. Gel de yenme şimdi bu adamı. Gel de bu rakibi yenme. Elinde sadece şey var. Çarpma var. Ee, okey olur. Bir şey diyeceğim. Zaten şeyim var elimde. Felaket kulem var. Abi döner dedim ya şeye. Oraya bence zorlamaman gerekiyordu dostum. Oraya alsın, önemli değil. Yarasa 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 yarasa. İzleyin arkadaşlar. Bizi ağladı bu adam. Unutmayın. Bu adam bizi ağladı az önce. Unutmayın. İzleyin. Just watch. Ya Tomruğu kullanmamakla hata ettim ya. Hata ettik abi. Tomruğu kullanacaktık. Aa yok yok. Bir dakika dur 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 dur. Dur abi dur. Durun arkadaşlar. Sadece durun. Destem hızlı çünkü. Bir dakika bir dakika. Destem hızlı. Destem gayet hızlı. Destem hızlı abicim benim. Benim destem hızlı arkadaşlar. Benim destem gayet hızlı. Dondurmasını daha şu an kullandı. Dondurmasını daha şu an kullandı. Prensesim vur bir şeyler yap. Prensesim vur oraya. Vur minyonlara. Bir şeyler yap artık. Çok güzelsin be prenses. Gerçekten çok güzel bir kartsın. <laughs> Dur dur. Balon geliyor bu arada. Balon geliyor arkadaşlar. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Balonu yanlış kullandı. Solda öfke varken oraya atması... Ee, bir dakika. Çok iyisin. Çok iyisin. üç artı dört ne yapar? yedi yapar arkadaşlar. üç artı dördümüz yedi yapar. Geliyoruz. Geliyoruz. Bizi ağlayan rakipti değil mi bu? Bu rakip bizi ağlamıştı değil mi? <laughs> Ah, çok iyi ya. İşte budur. İçimizin yağları erimedi mi abi? Hem bakın. Korumalar yerine roket attım ama maçı kazandım. İşte budur. Çünkü hırs e, neydi diyor ya, azim, mutluluk, çalışma falan. İşte bu. Doğru. Çok doğru bir kelime aslında. altı bin bilmem ne kupasına geldik ve devam ediyoruz. Abdu geldi karşımıza. Çok abi içimin yağları eridi. Yemin ederim var ya, şu an bütün maçları kaybetsem de hiç umurumda değil. Kupa kasamasam bile. Yine bait, yine bait, yine... Aa çok iyi. Çok güzel denk geldi.
Rakibimiz birazcık heyecanlı sanki. Birazcık heyecanlı. Heyecanlı rakipler genelde kaybediyor. Kendimden biliyorum çünkü. Ben de bazen böyle çok stres oldum. Mesela az önce stresten abi elime şey almışım ya. Ee, burada iki iksir harcadım sadece. Şu korumaları harcamak istemiyorum. Çünkü elindeki kara kartları önemli. Yani domuz bininci olduğuna göre elinde bir kara kartı var muhtemelen. Klasik domuz binicisi de kullanmıyor. iki nokta altı hızlı binici de kullanmıyor. Bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Tomruğu var. Tomruğu var. Güzel. İyi ki korumaları kullanmamışım. Muhteşem bir öngörü. Ama burada hata ettik. İşte burada birazcık hata yaptım. Adamın bait deste olduğunu elinde unuttum. Yani fıçı olduğunu, çünkü kafam binicide kaldı. Oluyor arkadaşlar. Anlatırken bazı unutabiliyorum. Gayet doğal şeyler. Gayet doğal şeyler. Yani tomruğu çıkarmamam gerekiyordu. Elinde fıçı olduğu için. Aa, bir saniye bir saniye. Yarasa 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 yarasa. Çok kötü oldu bu da. Aa, ya tomruğu çıkardım elimden yine. İşte <laughs> adam atacak abi, adam onu atacak yani, onu atacak. Tamam, bir şey harcamıyorum oraya. Zaten e, hasar takasında önde. <sighs> Neyse bunu da kazanacağız, merak etmeyin. Bunu kazanacağız abi. Hiç telaşlanmayın. Ya videomda bazı sorunlar yazıyor şurada ama umarım videomda şu an hiçbir sorun yoktur. Ben kameradan kaymışım bu arada. Arkadaşlar. Şimdi şunu bir atalım. Elinde tomruk var. Diğer şey çarpma. Tomruk ve çarpma var sanırsam. Tamam, güzel. Bir, onu bir en son fake atacağım. Şey, maçın en sıkıntı yerlerinde fake atacağım onu. Merak etmeyin. Ya ona roket at... Tamam tamam, fail değil, fail değil, fail değil. Güzel. Güzel abi, fail değil, fail değil. Çok iyisin. Gel böyle. Panik atak. Gel böyle panik atak. Oraya da çarpma kullandığı hiçbir faydası yok. Tamam. Roketimiz vurdu. Sapa sağlam. Elektro büyücüden de kurtulmuş olduk. Vur bir tane. Harikasın. Şunu normal atıyorum. Hala maçın kritik anlarına gelmedik arkadaşlar. Düş. Çok iyi. Bir tane şöyle prensesi köprüden vurmayı hak etti bence. Güzel güzel güzel. Kuleye vuramayacak. Onu bir tık geri attı gibi. Yo, normal atmış. O Tomruğunu kullandı. Bir saniye. O panik atak. Panik atak. Daha dur, ben herhangi bir şey atmadım oraya. Niye bu acele? Çok iyi. Rakibimiz şu an birazcık panik atak gibi arkadaşlar. Bir şey harcamayacağım, o ölecek zaten. Orada prensesimiz var. İşte şimdi geliyorum abicim. Şimdi geliyorum. Çarpmasını kullandığı için Tomruğa da dönecektir. Bundan sonra Tomruğu dönüyor. Ya da bundan sonra. Ay, tomruk atacaktım. Prenses koydum oraya. <laughs> Abi bu fail hareketlerim beni bitiriyor ya. Prenses vur. Ah be prenses. Vururdun ha. Vallahi vururdun.
Arkadaşlar niye böyle oluyor anlamıyorum. Elimde telefonum herhalde dokunmatiği bozuldu artık yıllardır. Yanlış yaptı, yanlış yaptı ve G G'si şu anda. Ama yine de kazanıyorum. Bakın o kadar fail harekete göre kazanıyorum yani. O da videoda olduğum için. Videoda olmasam normalde bu kadar fail hareket yapmıyorum arkadaşlar. Videoda birazcık daha şey oluyor yani. Anlatırken oynamak falan bilmem ne. Ama kupaya bakmadık. Önemli değil. Kupa çok önemli değil. Önemli olan e, maçı kazanmak ve kazanmak. Evet, uzak dolu bir rakip verdi Supercell karşımıza. Şimdi gelecek kendisi Elektrodev e, arkası, Mega Şövalye arkası, Kıvılcım arkası, Golem. Neden geri gittin ya? Dur. Şey geldi, şey geldi, dur dur. Bir saniye. Tomruğu kullanıyorum ki haydut ölsün, arkadaki de hasar alsın diye. Evet, hasar aldı. Çok güzel hasar aldı abi arkadaki. Bu arada köprü spam geldi. Bildiğimiz Pekkalı bir deste. Çok erken attık yarasayı ama olsun. Olsun abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vurma. Tamam. Geriden prenses bırakacağım. Şimdi bu köprü spamın en sıkıntı özelliği çok fazla kara kart olması. Benimse sadece iki tane kara kartım var. Karaya kara kartım var. Bunu kullanacağım arkadaşlar çünkü elinde sadece bir çarpma var. Ee, çarpmayı oraya kullanırsa felaket kulem iş yapar. Dur. Korumalar çok iyi kart. Korumalar net çok iyi bir kart. İki korumalar eklemişim buraya. Bir de arkadaşlar şunun şey olduğunu düşünün. Oraya bir tane tomruk yeter. Ee, şu korumaların bir de on dört seviye olduğunu düşünün. Bendeki on iki seviye düşünün yani. Hadi on iki geçtim. on üç bile olsa yeterdi. O zaman çok daha iyi iş yapardı yani. Ya rakip biraz fevri oynadı ama şu an bir kart harcamak istemiyorum arkadaşlar. Ama harcadım. Çünkü elinde haydut var. E, iki beş iksirim varsa hayduta çevirebilirim kartlarımı. Tamam. Vallahi muazzam oldu. Kuleyi alacak gibiyiz. Yok, alamayacağız. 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 Çok az kalacak. Şimdi elinde haydut var. E, o da olur. Ona bir tane tomruk, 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 tomruk. Haydut dediğim gibi bakın sıkıntı bir kart da. Neyse sağdan yolladı onu. En azından sağ kulemizin canı fulldü yani. Öyle olunca sıkıntı olmuyor, merak etmeyin. Vurdu. Muazzamsın. Müthişsin abi. Şimdi ben sağdan gideceğim. Sol zaten bir tane rokete yatıp fıçıya gidiyor arkadaşlar. Okey. Ee, şunu bir bırakıyorum şuraya. Tamam. Tamam. Soldan sağlam bir hata gelecek gibi. Şimdi arkadaşlar oraya ee, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yani büyülü okçu gelse roketi daha güzel giderdi ama roketi tam istediğim gibi koyamadım. Büyülü okçu daha iyi olacaktır eminim.
Biraz paniksin. Biraz paniksin kardeşim. Birazcık panik oldun. Kabul et. Haydut'u saldım abi. İstediği yere vursun oraya. Hiç sıkıntı yok. Ve G G V P. Çok iyi. Bir maç daha girsek mi ya? Videomuz, yok, videomuz daha çok uzun olmamış. Yapalım. Şöyle bir klandaşımıza abi bir kalp atalım. Like. Güzel. Bir maç daha girelim. Son maçımız. Hala aklım şeyde ya. <laughs> O toksik rakibe karşı kazandık ya. Bir de orada korumalar atmak yerine roket attım ya. Elim ona gitti. Ama ona rağmen o maçı kazandık. altı bin yüzlere tek, tam altı bin yüze çıktık. Bir maç daha giriyorum abi. Bir maç daha gireceğim. Nova I Black. Ya da Nova One Black. Şöyle geriden bir prenses yollayacağım. Dur. Eyvah, prenses çok ileri gittim ama neyse. Ölmez ölmez ölmez. Bence prensesi koyabileceğim en iyi yere koydum. Şu, onu şu an fark ettim bu arada. Tomur'u kullanacağım çünkü e, hem benim prensesim ona köprüsüne vursun hem de başka atabileceğim benim şey yok. E, büyü yok yani prensesi durdurabileceğim. Ona roket çok net gider. Hem iksirim doldu hem de rokete bayağı bir canı gidiyor. Mezarlık deme sakın bana. Mezarlık olabilir. Mezarlık olabilir. Mezarlıktır diye Valkyrie önden değilmiş. Mezarlık değilmiş. Mezarlık değilmiş abi. Normalde yarasaya kullanırdım yani. Valkyrie harcamazdım oraya dört iksir. Demek ki bir hemen sakin, sakin oynamak lazım her türlü ya. Daha adamın destesini görmemişiz sonuçta. Güzel. Yine son anda elim kaydı Tomruk'ta. Bir an vurmayacak sandım. Aynı yere koyuyorum. Prenses yaparsın bu işi. Çok iyi be. Bakın bu taktiği kullanın bu arada. Güzel bir taktik. Aynı yere koyacağım şöyle. Tomruğu dönmüş abi adamın. Bir şey yapmama gerek yok. Onlar eriyecekler zaten. Çünkü on dört seviye felaket kulem var artık. Gayet iyi. Gayet iyi. Roketimiz de max. Dur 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 dur. Hadi kullan. Hadi çete at. Adam da atmıyor artık. Şöyle geriden yollayacağım aynı yerden. Tamam olur. Şu an tek ihtiyacım olan şey desteği bir şekilde çevirmeye çalışmak. Destem döndü arkadaşlar. Yani felaket kulem daha doğrusu. Gel böyle binici. Oy, adamda yıldırım varmış. Bunu tahmin etmemiz gerekiyordu. Vurma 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 vurma. Ah be. Abi şu yıldırım olması çok sıkıntı. Şuradan bir yarasa atıyorum. Ee, geç oraya önüne, öne geç. Aynen öyle Valkür.
Tersten bir prenses yollayacağım. Köprüden prenses atabilir kendisi. Atmadı. Dur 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 dur. Abi çok sıkıntı yıldırım ya. Benim felaket kulesini iki kez falan çevirmem lazım arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Ya da bininciye roket atmam lazım. İkisinden biri. Ya da risk alayım mı? Olur. Şöyle bir tane. Bir de şuraya prenses atıyorum. Çete atabilir ya da Tomruğu fake atar diye. Güzel bir fail atar diye daha doğrusu. Vur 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 vur. Biraz daha vur. Dur. Prensesin vurması lazım oraya. Hayır. Bir dakika, almıyor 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 abi. Yanlış yaptık, almadı. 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 Vurun. Vurun vurun. Tomrumuz, tomrumuz max olsa on bir tane daha fazla vuracaktı, almıyordu, yok. Yani maçın başında on kere tomruk atsam alırdı ama neyse. Onun hesabını yapamayacağım da şu maçı kaybetmek koydu birazcık. Çünkü ee, o riski almayacaktık ya, neyse. Ya da tomruğu atmayacaktım. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.